Ortaya koyduğu cesaretle e, bugünlere geldik çok şükür. Ve bu da bütün dünyaya yeni bir anlayış ve mantık verdi. Dün ziyaretime Cape Town Belediye Başkanı geldi Afrika'dan. Ee, o bile bu konuda hayret ettiğini ve hayran kaldığını ifade ettiler. Bütün dünya takip ediyor. Hepimizin duruşunu, hareketini. Zaten hep söylerim. Günümüz dünyamızda tüm insanların kaderleri birbirine bağlı. Ortak kader yaşıyoruz. Birbirimize bağlı bir süreç içerisindeyiz. O halde mutluluğu birlikte yaşamak, huzuru, barışı birlikte oluşturmak zorundayız. Bunun için de herkes gücü yettiğince gayret gösterecek. Sen ben demeden önce vatan, millet, ülke ve gelecek diyeceğiz. Bunu da dendi zaten. Bunu da Türkiye e, gösterdi. Yurttaşlarımız, vatandaşlarımız bunu gerçekten gösterdiler. Dünyaya bir örnek teşkil ettiler. E, ziyaretime gelen bir e, yine yabancı bir Belediyeler Birlik Başkanı, üç sene önce bu olsaydı diyor, Mısır'daki darbe olamazdı diyor. İnsanlar bunu öğrenecekti diyor. Bundan sonra dünyadaki tüm milletlere ve insanlara, tüm milletlere ve insanlara bir örnek teşkil etti. E bundan sonra kimsenin kolay kolay darbe teşebbüsünde diğer ülkelerde de e, cesaret edemeyeceğini inşallah e, e, göreceğiz. E, bir vesile oldu. Ama bundan sonraki süreç bir yeni bir süreç başlıyor. Bu süreci çok iyi değerlendirmek zorundayız. Nasıl birlikte beraber olduysak bundan sonraki Türkiye'nin geleceğini inşa etmede de sen ben demeden kim taş üstüne taş koyabiliyorsa biz de el tutup beraberce Türkiye'nin geleceğini inşa etmek zorundayız. Her yönüyle. E, hükümetlerimiz milli savunma sanayindeki büyük hamleleriyle, ihracat hamleleriyle, gücüyle zaten bunu başlatmıştı. Biz de bireyler, vatandaş olarak köyde yaşayan, tarımla uğraşan arkadaşımız tarımını en iyi yapacak. Daha iyi nasıl hasat alırım? Daha kaliteli ürün nasıl üretirim? İş adamı daha iyi bir iş nasıl yaparım? Bütün insanlar, bireyler, ayakkabı boyacısı bile diyecek ki ben en iyi ayak, en iyi boyacı ben olacağım diyecek. Zaten böyle olursa başarıya ulaşır. Türkiye'nin geleceği böyle ancak oluşabilir. Bundan sonra böyle bir ekonomik mücadelemizi koyacağız dünyaya ve güçlü bir Türkiye'yi birlikte yapacağız. Evet, başkanımızı bir ziyarete geldik. Ben e, AK Partili kardeşlerime ve il baş, ilçe başkanıma, tüm kademelerde görev yapan arkadaşlarıma da ayrıca bu duruşlarından dolayı teşekkür ediyorum. E, gerçekten bir örnek tavır sergilediler. E, ve halkımız önüne düşerek e, yol gösterdiler, yönlendirdiler, beraber olduğumuzu gösterdiler. Siyasi mülahaza yapmaksızın birlikte adım atmayı gerekliliğini ortaya koydular ve tüm siyasi partiler de bu e, anlayış üzerine devam etti.
E, bu da bize gurur verici bir tablo çıkardı. Ben başkanıma, ekibine de, yönetimine de teşekkür ediyorum.
Çok değerli
Şöyle oh, Sayın Milletvekili.
Merhabalar. Yetişebildim mi? Nasılsınız?
Sağ olun, görüştüğünüzde ben gelirim canım ya, hem de nasıl.
İstanbul gibisiniz. Her zamanki gibi. Merhaba.
Aman bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Sandalye alalım,
Merhaba.
Sandalye de alabilir miyiz?
Nasılsınız? Merhaba.
Gel.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerim, kıymetli başkanlarım.